Bir şey anlatıyordum ama.
Kadıncağız hastaneden çıkacak.
Evet. Gelin onu eve götürmek istemiyor. Bunu Darül Aceze'ye yatıralım diye kocasını ikna etmeye çalışırken kadın bunu duyuyor. Bu sefer ayrı bir hastalıkla beraber hastaneden çıkamayacak bir duruma geliyor. Çocuğu doktora soruyor. Doktor bey, kalça kırığı vardı, iyileşti diyordunuz. Şimdi annemi niye hala hastanede tutuyoruz deyince konuştuklarınızı duydu. Kalça kırığını iyi ettik ama gönül kırığını bir türlü düzeltemiyoruz diyor. Allah gönül kırgınlığına vesile olmaktan bizleri muhafaza eylesin. İşte peygamberlerin yaptığı en güzel şey, bir şeyi ikaz etmeleri gerekirken üstünü örtmesini biliyorlar. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum ecmain. Sahabe deyince ne diyeceğiz? Radıyallahu anhum ecmain. Bir tanesinden bahsediyorsak radıyallahu anh. Hanımlardan bahsederken radıyallahu anha. Sahabe hanımlarından, sizin hanımlardan değil.